Oyunculuğa babanın aldığı iş laptopuyla başlayıp otuz kırk F P S Minecraft oynayarak buralara geldin ve şimdi de beni izliyorsun. Belki yeni bir bilgisayar aldım, belki şu an bilgisayarın çok güzel. Benim de eski videolarıma bakarsanız çok da yüksek F P S'ler almadığımı görürsünüz. Çünkü ben de iş laptopundan <laughs> çekiyordum. Yani iş için kullanılmıyordu, oyuncu laptopu değildi anlamında. Ama yaklaşık iki sene önce ben yeni bir bilgisayar aldım ve şu an hala onu kullanıyorum. Kaç F P S aldığımı görüp hangi bilgisayarı kullanıyorsun, özellikleri neler falan diye soranlar vardı. Bu videoda cevabını alacaksınız. Arkadaşlar videoya kısa bir ara verelim. Discord sunucumuzda uzun bir aradan sonra çekiliş var. Açıklamada Discord sunucumun linki var arkadaşlar. Gelip buradan kayıt olduktan sonra çekilişler kısmında sadece bu emojiye basmanız yeterli. Craftrise Skyblock'ta on beş milyon Skyblock dinarı veriyoruz. Önce bir like at, abone ol, açıklamayı aç, katıl Discord sunucusuna, kayıt ol, çekilişe katıl, yaşa sonra. Evet, yaşamanıza izin verdiğim için bana teşekkür edebilir. Neyse seni bekletmeyeyim, hadi videoya geç. Şu an videoyu gece ikide çektiğim için Bedwars'ta bir kişi var.
Bir saniye arkadaşım.
Bütün YouTuber'lar her videoda Bedwars oynuyor. Ben de <laughs> bir değişiklik olsun The Bridge girdim. En az bir yıldır oynamıyorum The Bridge falan. Aa dur lan, envanter düzenim bozuk. Neyse yapacak bir şey yok. Kanka essin. Sağ ol. Teşekkür ederim ya. Bay bay. Olsun. Geri zekalı bana essin diyor bir de.
Bir saniye arkadaşım.
Bay bay kanka. Şu adam essin yazdı ya, çok hoşuma gitti. Neyse arkadaşlar, ben bir yandan da bilgisayar özelliklerimi anlatmaya başlayayım. Bir de video sonunda size kutularını göstereyim işte, ekran kartımın falan. Özlemişim lan The Bridge'i. Aha. Aha aldım. Arkadaşlar ekran kartımla başlayayım en önemlisiyle. R T X üç bin altmış Ti kullanıyorum. Onun da kutusunu gösteririm video sonunda. Ha, saf lan bu adam. Bir de bana essin diyor. Geri zekalıya bak. Arkadaşlar ekran kartım R T X üç bin altmış Ti Asus'un dual, yani iki fanlı. Mal mısın ya? Bu ne geri zekalı bir oyuncu lan. Heh, hadi bay bay. <laughs> Sen gap yiyorsun. Oğlum git Yumurcak T V izle, ne yapıyorsun bu oyunda ya? Arkadaşlar işlemcimse A M D Ryzen beş bin altı yüz X. Ya oğlum bana fake mi atıyorsun?
Vurdum cevabı.
Onun kutusu yok elime, onu gösteremeyeceğim. Masaüstü bilgisayar tabii ki, şu anda laptop kullanmıyorum. Önceden laptop kullanıyordum, şu an değil. Tamam bay bay. <laughs> Ya vallahi safsın ha. Envanter düzenim bozuk. O kadar kolaysınız ki. <laughs> Mal yazıyor. Oğlum bu sunucunun kitlesi vallahi o on yaşında falan ha. Benim kardeşim bundan daha büyük eminim yani. Wow, çiçek alev attı mı? Çiçek alev attı galiba. Bay bay kanka o zaman.
<laughs> Bak yine mal yazacak, çok komik olacak.
Alright.
Yazmadı. Şaşırtıcı. He. Wow. <laughs> Lan blokla vuracaktım ya. Atmayacağım gol. <laughs> Adamla dalga geçiyorum ya. Bu küçük çocuklar niye böyle? Essin. Tüh ya, ezmişim arkadaşlar. Çiçek golü what? Vay kankam nesin? Kim öğretti bunu sana? İzlediğin YouTuber'lardan mı öğrendin yoksa? Jitter click, yol yapımı, düşmeden yol yapma, X T nokta slash slash. Selamlar. Wow. <laughs> Atayım mı? <laughs> Arkadaşlar bunu burada bekletirken ben saymaya devam edeyim. beş bin altı yüz X işlemcim var. B dört yüz elli M S iki H anakartım var. Bir tane beş yüz gigabaytlık M iki S S D'm var. Bilgisayarla beraber gelmişti. Sonradan bir tane de e, e, hard disk aldım kendime bir terabaytlık. Yetmiyor diye. Kanka ama öldürdüm bir tık seni ben. Ben kill mi kastım seninle? Galiba kill kastım ben seninle. Ulan ben on yaşında senden iyi oynuyordum. Sen niye böylesin ki şimdi? Çok zorbalıyorum çocukları. Atayım mı lan gol? He? Gel bakayım. <laughs> Nasıl diyor? <laughs> O ne lan? <laughs> Y T kanalım. <laughs> Oo! Hay anası.
Ay anasını sat.
Beni de sokar. <laughs> Beni de sokar mısın ne lan? <laughs> Sokarım kardeşim, izlersin. Sokarım videoya. He. Ö. Sokarım kardeşim. Sıkıntı etme. <laughs> Al seni soktum. Kendi kalesine. Oha, böyle bir başarım varmış. Neyse vallahi sana gol attım ben. Vallahi güzel bir sapladık çocuğa. The Bridge oynamak güzelmiş ya. Ben niye oynamıyordum ki videolarda? YouTube'da kimse The Bridge oynamıyor bu arada. Siz de anca gidin Bedwars izleyin. Evet liberal, The Bridge'i okulda öğretmiyorlar. Neyse konuya dönelim arkadaşlar. Şimdi size ben anakart ve ekran kartımı hemen kutu bilmem ne falan. Mikrofon bana dönük olsun da. Şimdi arkadaşlar sesim böyle bok gibi gider. Takayım şunu. Bak şimdi anakart olarak B dört yüz elli M S iki H var bende. Eğer ne olduğunu bilmiyorsanız anakartın, bunun üstüne takıyoruz. Ortalama bir anakart. Yani P C'deki en ortalama şey budur herhalde. Bebek burada bak. Tabii şu an kutunun içinde değil. <laughs> Bilgisayara takılı. GeForce R T X üç bin altmış Ti Zotac Gaming, bu Asus'un oluyordu herhalde.
Zotac Gaming'in iki fanlı, şöyle fotoğrafını da göstereyim şuradan. İki fanlı ekran kartı. Ben bu bilgisayar alalı iki sene oldu. Bundan önce eski laptopumda çekiyordum. Onda bo- boktan bir ekran kartı vardı. Laptoptu zaten. Bu arada başlığa yazdım otuz bin T L yalan değil. Hatta kasa tek başına o kadar oldu. Ekonomi malum. Ben aldığımda on iki bin liraya almıştım. Monitörüm iki yüz kırk hertz yirmi yedi inç arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle de bir monitörüm var bak. Bunu aldığımda ise iki bin yedi yüz liraydı. Şu an herhalde sekiz bini geçmiştir. Klavyem Rampage'in. Onu da şöyle göstermiş olayım. Black destekli. Blue Switch. Aha mouse'umdan böyle. Mouse'um saçma sapan bir şey. Mouse'u değiştireceğim yakında. Evet, sistem bu kadardı. Belki bu oda vlogu vesaire öyle bir şey isterseniz yorumlara yazın. Öyle bir videoda çekebilirim belki. Bu ne lan elimdeki? Buraya kadar izledin mi lan videoyu? Helal olsun lan sana. Fark ettiyseniz bunu sonradan ekliyorum. Bir sonraki gün oldu, şu an montaj yaparken ekliyorum bunu. Şimdi videoyu buraya kadar izlediniz. Size bir ödülüm var o zaman. Videoyu buraya kadar izlemeyenler bilemeyecek bunu. Videonun yorumlarına arkadaşlar craftrise nickname'inizi yazın. Ben aranızdan bir kişiyi seçip ona on milyon dinar hediye edeceğim. Bunu artık her videoda yapmayı düşünüyorum. Videonun yorumlarına craftrise nickname'inizi yazın, yeterli. Buraya kadar izlediyseniz siz bunu hak ediyorsunuz. Aranızdan ben rastgele birini seçeceğim ve ona on milyon dinar vereceğim. Ha bir de bu videoda üç tane kod olacak. Böyle kısa süreliğine ekranda gözükecek, kaybolacak. Onları da önceden yaptığımız bir şeyi geri döndürüyoruz. Arkadaşlar Discord sunucuma gelip buradaki kodlar bölümüne bu videoda gördüğünüz kodlardan bir tanesini yazın. Eğer ilk gören sizseniz o kodu üç milyon dinar kazanacaksınız. Her bir kod için üç milyon dinar, yani toplamda dokuz milyon dinar. Buradan on milyon dinar size bir tane yorumlardan seçip vereceğim. Bir de on beş milyon dinarda çekiliş var. İyice paranın ağzına sıç. Maksimum bir tane kodun ödülünü alabilirsiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve ilk yazan kazanır her kodu. Kodu gördünüz mü? Gelip buraya yazın. Sizden önce yazan yoksa o kodu gelip buraya yazıp ödülünü alabilirsiniz. Daha çok dinar dağıtacağız size. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like unutmayın. Dediğim gibi Discord sunucumda çekiliş var. Ona da katılmayı unutmayın gelip. Bak videoya giriyorsun. Buraya kadar izlediysen like at abicim. Tamam mı? Gözünü seveyim, like at, bize bir destek ol. Hadi öptüm seni. Görüşürüz.